Hiç elinize bir hisse senedi raporu geçti mi? O karmaşık grafikler, teknik terimler gözünüzü korkutmasın. Bugün tam da bunu yapacağız. Profesyonel bir analizi BAKAB hissesi üzerinden hepimizin anlayacağı basit bir hikayeye dönüştüreceğiz. Hazırsanız bu raporun şifrelerini gelin birlikte kıralım.
İşte raporun merkezindeki bilmece de tam olarak bu. Düşünün, bir hisse var, güçlü bir yükseliş trendinde ama aynı zamanda raporda altı çizilen çok kritik bir uyarı işareti var. Yani bir yandan her şey harika görünüyor, diğer yandansa kırmızı bir lamba yanıp sönüyor. Peki bu nasıl olabilir? Gelin bu ilginç durumu mercek altına alalım.
Peki hikayeye en başından başlayalım. Madalyonun parlak yüzünden, yani bu hissenin neden bu kadar güçlü göründüğünü anlatan pozitif sinyallerden. Rapor bize ne diyor? Alıcıları, yani piyasanın tabiriyle boğaları bu kadar heyecanlandıran ne?
Bakın ilk ipucu burada. Fiyat 41 lira. Ama daha önemlisi bu fiyat hem 20 günlük yani kısa vadeli hem de 50 günlük yani orta vadeli ortalamaların üzerinde. Bunu şöyle düşünün, bir araba otoyolda hem kısa mesafede hem de uzun mesafede sürekli hızlı şeritte gidiyor. Bu ne demek? Demek ki gaza basıyor ve yönü net bir şekilde yukarı. Raporun güçlü boğa eğilimli demesinin sebebi de tam olarak bu.
Peki bu yükselişin gücü, hızı ne durumda? Yani momentum nasıl? İşte burada da RSI ve MACD gibi göstergeler devreye giriyor. Çok tekniğe boğulmayalım. Bu göstergeler bize basitçe alıcılar mı daha güçlü, satıcılar mı sorusunun cevabını veriyor. Ve gördüğünüz gibi sonuçlar pozitif. Yani direksiyonda alıcılar var ve gaza basmaya devam ediyorlar. Bu yükselişin arkası boş değil, sağlam bir alım iştahı var.
Ve geldik belki de en can alıcı pozitif sinyale, hacim. Yani para. Bakın fiyatın VWAP'ın yani işlem hacmine göre ayarlanmış ortalama fiyatın ne kadar üzerinde olduğuna dikkat edin. OBV dediğimiz hacim dengesi de gayet pozitif. Bu bize ne söylüyor biliyor musunuz? Bu yükseliş sadece birkaç kişinin alımıyla olan bir şey değil. Arkasında ciddi bir para akışı var. Bu da trendin çok daha sağlam, çok daha güvenilir olduğunu gösteriyor.
Şu ana kadar her şey mükemmel değil mi? Güçlü trend, sağlam momentum, arkasında para var, daha ne olsun. Ama işte her güzel hikayede bir ama vardır. Şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. Bu kusursuz görünen tabloya gölge düşüren o kritik uyarı sinyaline geliyoruz. Ekranda sadece bir sayı görüyorsunuz, 71.91. İşte bütün o pozitif havanın ortasında durup bir düşünmemize neden olan rapordaki o kritik amanın ta kendisi bu rakam. Peki ne bu 71.91? Ne anlama geliyor olabilir?
Cevap aşırı alım. O gördüğünüz 71.91 rakamı MFI yani para akışı endeksinin değeri. Hani başta arabamız hızlı şeritte gidiyordu ya, işte bu rakam motorun hararet göstergesinin kırmızıya yaklaştığını söylüyor. Araba o kadar hızlı gitmiş, motor o kadar ısınmış ki bir mola vermesi, biraz soğuması gerekebilir. Yani hisseye o kadar yoğun bir para girişi olmuş ki artık bir düzeltme yapma, bir nefes alma ihtimali masaya geliyor.
Peki, elimizde ne var? Bir yanda gaza basan bir boğa piyasası, diğer yanda hararet yapmış bir motor. İşte tam bu noktada hisse senedi bir savaş alanına dönüşüyor. Alıcılarla satıcıların savaşı. Ve rapor bu savaşın nerede, hangi siperlerde yaşanacağını bize çok net rakamlarla gösteriyor. Gelin o kilit seviyelere bakalım şimdi.
İşte ilk siper tavan 43.40 lira. Burası satıcıların buradan öteye yol yok dediği yer, yükselişin devam etmesi için aşılması gereken ilk duvar bu.
Ve biz neredeyiz? Tam ortada. 41 lira. Ne yukarıdaki duvara tosladık ne de aşağıdaki güvenlik ağına düştük. Tam olarak savaşın ortasında, kararsızlık bölgesindeyiz.
Ve işte tüm raporun kilitlendiği belki de en ama en önemli rakam 39.07. Burası taban. Alıcıların son kalesi, düşüşe karşı kurulmuş güvenlik ağı. Eğer fiyat buranın altına sarkarsa işte o zaman o güzel yükseliş hikayesi için tehlike çanları çanlaya başlar. Bu rakamı aklınızda tutun. 39.07.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ne görüyoruz? Rapor bize yolun ikiye ayrıldığını söylüyor. Önümüzde iki net senaryo var. Gelin şimdi hikayenin finaline, bu iki olası geleceğe bakalım. İşte oyun planı bu kadar basit aslında. Rapor diyor ki eğer alıcılar galip gelirse fiyat o 43.40'taki duvarı yıkar ve yükselişine devam eder. Bu boğa senaryosu. Ama eğer satıcılar galip gelirse fiyat o duvarı aşamaz ve aşağıya, o kritik 39.07'deki güvenlik ağına doğru yönelir. Bu da geri çekilme senaryosu. Her şey bu iki rakam arasındaki mücadeleye bağlı.
Aslında bütün bu analizi raporun kendi içinden çıkan tek bir cümleyle özetleyebiliriz. İşte raporun altını çizdiği ana fikir bu. Evet, BAKAB güçlü bir yükseliş trendinde, bu cepte ama bir aşırı alım sinyali veriyor, bu da risk ve en önemlisi trendin devamı için 39.07 seviyesi hayati, yani olmazsa olmaz. Bütün hikaye aslında bu tek cümlede gizli.
Sonuç olarak rapor bizi tek bir soruyla baş başa bırakıyor. Gaza basan momentum mu kazanacak yoksa yanıp sönen o hararet ışığı mı haklı çıkacak? Savaşın galibini kim belirleyecek? İşte cevap büyük ihtimalle o kritik 39.07 seviyesinde gizli. Yani bu hisseyi takip edenler için gözler bu rakamda olmalı. Bakalım trend devam mı edecek, tamam mı diyecek?